Herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Yine geziyoruz. Pis, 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 pis. Come. Pis, pis, pis. Kedi var bakın. Tatil kedisi. Bir ev kedisi, sokak kedisi zannetmeyin. Çok şeker. Şimdi onunla yola doğru çıktık. Evet dostlar, yine Bonn'dayız. Daha doğrusu Oberwinter'dayız. Remagen'e bağlı burası. Ama Bonn tarafına doğru gideceğiz bugün. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber değişik bir gezi yapacağız. Şu anda neredeyiz? Evden çıktık tabii ki. Standart gezimiz için başladık. Bugün amacımız bir bitpazarı gezmek. Flohmarkt diyorlar. Bir bitpazarı gezmek. Bugün cumartesi, havada mis gibi. Gördüğünüz gibi arkamda eminim ki görüyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim, bakın çiçeklere. Çok güzel çiçekler. Şimdi hep beraber bugün bir gezi yapacağız ve bakalım bugün neler olacak. Şöyle bir gezelim bakalım. Öncelikle arkadaşlar gideceğiz trenimize. Tabii ki standart trenle gideceğimiz durağa gideceğiz ve oradan biraz da yürüyüş yapmamız gerekecek. Ben size o aşamaları yine göstereceğim. Şimdi ilerliyoruz. Gayet güzel bir hava. Zaten bulunduğum yerde böyle biraz yüksek bir yer, bir dağ havası alıyoruz. Evet, bir esinti var. Eminim rüzgarın sesini duyuyorsunuzdur. Ama genel olarak çok güzel bir havadayız. Bugün artık yavaş yavaş bağlantılarımızı yaptığımız ve muhtemelen bu konuda açıklık getireyim. Buraya turist vizesiyle gelip öyle iş bulup ondan sonra burada kalamıyorsunuz. Öyle bir durum var. Yapmanız gereken şey iş vizesi almak. Yani ülkenize dönüp bu vizeyi almak. Bunun için de yapacağınız şey şu. Öncelikle bir iş buldunuz diyelim. Birileriyle anlaştınız. Bir iş sözleşmesi yapıyorsunuz ve o sözleşmeyle ülkenize dönüp bir iş vizesine başvuruyorsunuz ve o iş vizesiyle ne zaman çıkarsa o vizeniz geliyorsunuz ve o anlaştığınız yerle çalışmaya başlıyorsunuz. Ben tabii bunu hesaplayamadım. Bilmiyordum böyle olduğunu. Ben buraya kültür vizesiyle geldim. O yüzden de ne yapmam gerektiğini tam bilmiyordum ama burada öğrendim. Şimdi yapacağım şey Türkiye'ye dönmek ve iş vizesine başvurup ondan sonra iş vizesiyle gelip anlaştığım yerle çalışmaya devam etmek. Muhtemelen olması gereken şey bu. Bunu size de bilgi olarak vereyim. Yani burada ilginç bir bürokrasi var ve sistem biraz ağır ilerliyor. Onu da söylemiş olayım sizlere arkadaşlar. Öyle hemen geldim, hop oynadım, yaptım, ettim gibi bir şey yok. Öncelikle Almanya'ya gelmek isteyenler için tekrar hatırlatıyorum. Bir, diyelim ki turist olarak Almanya'ya geldiniz. Bir iş buldunuz ya da Türkiye'deyken bir iş buldunuz. İş vizesi almanız gerekiyor. İş vizesi aldıktan sonra yapmanız gereken şey ülkenize dönmek ya da ülke Türkiye'deyseniz iş sözleşmesini götürüp iş vizesi alacaksınız. Biz genelde turist vizesinde C vizesi alıyoruz. D vizesi olduğunu söylediler. Tabii bunları danışmanlarınıza da sorabilirsiniz. Ben fikir olması için söylüyorum. Ve o iş vizesiyle geldiğinizde hemen işe başlıyorsunuz tabii ki ama öncelikle gidiyorsunuz yine devlete. Önce kaydınızı yaptırıyorsunuz. Yerleşim Oturum ve çalışma izni için randevu alıyorsunuz ve o randevuyla size oturum ve çalışma izni veriyorlar. Bir kart veriyorlar. Ondan sonra ev tutmanız için ev tutuyorsunuz. Ev bulmak burada çok zor, onu söyleyeyim. Ev bulunamıyor arkadaşlar. Yani çok ciddi bir ev kiralama sorunu var. Evet, kiralayınca çok rahat ediyorsunuz. Yıllarca size kimse çık demiyor ama kiralayana kadar, yani istediğiniz türde bir ev bulana kadar sıkıntı yaşıyorsunuz. Sonrası kaydınızı, o şehre kaydınızı, o eyalete kaydınızı yaptırıyorsunuz. Ve ondan sonra çalışmaya başlıyorsunuz ama tabii onunla da bitmiyor. Bir banka hesabı açıyorsunuz. O banka hesabıyla artık bütün her şeyinizin yapılacağı, ödemelerinizin yapılacağı hesapla artık burada bir düzene oturtuyorsunuz yavaş yavaş. Yani açıkçası siz buraya geldiğinizde burada çok uzunca bir süre bürokratik işlemlerle uğraşabilirsiniz. Böyle bir durum var. Ee, ben o aşamaları sizlerle e, kendi durumuma göre ilerleyen zamanlarda yine paylaşacağım. Ee, ama tekrar hatırlatayım, Almanya'ya gelmek öyle e, bizim basınımızda da ya da işte internette de yazıldığı gibi çok kolay, atlayın gelin, herkes sizi bekliyor burada iş için falan. Öyle bir şey yok, onu söyleyeyim. Yani buranın kültürüne bile alışmanız bir, bir buçuk yılı bulur. Çünkü ha ben neden zorlanmıyorum? Çünkü ben burada doğdum büyüdüm. Almanya'da doğdum büyüdüm. O yüzden biraz dili de bildiğim için biraz daha rahat ettim. Ama dili biliyorsanız ya da öğrendiyseniz bir noktaya kadar yine alışacaksınız. Çünkü bakın burada her şey farklı. Örnek vermek gerekirse mesela çöp düzeni bile farklı. Bakın burada çöpünüzü öyle kafanıza göre sağa sola atamıyorsunuz. Yapmanız gereken bir sürü detay var. Yani çöpünüzü bile atmak çok kolay değil. Hemen göstereceğim. Bakın mesela diyelim ki bir çöp ayrıştırma durumu var. Hani nedir normalde? Plastik, kağıt ve camdır. Ama burada bakın dört tane farklı çöp kovası var. Hepsinin görevi ayrı. Hiçbirini birine karıştıramıyorsunuz. Mesela kağıt kutusu ayrı, maviye atıyorsunuz. Plastik kutusu ayrı, sarıya atıyorsunuz. Atık kutusu ayrı, kahverengiye atıyorsunuz. Bir de dönüştürülemeyecek atıklar gibi, böyle artık hani ne olduğu belli olmayan atıklar gibi şeyleri de siyah kutuya atıyorsunuz. Camı atamıyorsunuz mesela. Camı mutlaka yakın bir yerdeki bir cam konteynerine atmanız gerekiyor. Başka hiçbir yere atamıyorsunuz. Ve siz bunları yapmadığınız zaman size uyarı geliyor ve onları ayrıştırmanız isteniyor. Mesela örnek vermek gerekirse haftada bir, her haftanın belli günlerinde çöpler toplanıyor. Hangi gün hangisi toplanıyorsa o kovanızı dışarı çıkartıp kapının önüne koymanız gerekiyor ki atılsın. Onunla bitmiyor. Çöpçüler bakıyor. Eğer yanlış atık varsa almıyorlar çöpü ve bir uyarı yazısı yazıp size diyorlar ki bunları düzeltin. Düzeltmezseniz de çöpleriniz toplanmıyor. Mesela burada plastik konusunda da farklı durumlar var. Plastik konusunda da şöyle bir durum var. Mesela üzerinde bir işaret varsa, geri dönüştürülebilir işareti varsa muhtemelen üzerinde sıfır virgül yirmi beş sent yazan şişeleri eğer İlgili kutulara atarsanız oradan yirmi beş sentlik şeyiniz geri alabiliyorsunuz. Çünkü bunu baştan ödüyorsunuz zaten. Bir kağıt veriyorlar size. O kağıtla siz de geri dönüşüm ücretini alıyorsunuz ve bunu aldığınızda da yapacağınız şey, herhangi bir markete gittiniz, bir şey yaptınız, onu veriyorsunuz. O da alışverişte belli bir ücret olarak sayılıyor sevgili arkadaşlar. Böyle bir geri dönüşüm durumu var. Hatta bir Mayıs'tan itibaren durumun daha da sertleşeceğine dair bilgiler var. Mesela diyelim ki çöple ilgili çok detaylı ayrıştırma politikası başlayacakmış bir Mayıs'tan itibaren. Onu da tabii bilmiyorum nasıl yapacaklar. Kolay değil yani bir ülkeye gitmek, ya giderim orada çalışırım, yaparım, olur. Evet, bunları söylemek kolay ama yapmak çok da kolay değil. Bu arada gördüğünüz gibi hafta sonları çim biçme, bahçene bakma, evini düzenleme, ortalığı toparlama gibi görevlerin de var ve bunları da yapmak zorundasın. Ve size yine güzel manzaramızı göstereyim. Manzara eşliğinde aşağı doğru inelim. Dediğim gibi her yerin kültürü farklı. Her yerin alışmanız gereken sistemi farklı. O yüzden geldim, yaptım, oldu, hadi bitti, ne var ki canım gibi düşüncelere lütfen kapılmayın. Özellikle YouTube'da böyle çok fazla heveslendiren kanallar var. Tabii ki yapabilirsiniz, yapamazsınız diye bir şey yok. Ama önemli olan dikkatli olmanız, alışamayacağınız kültürlere, uyum sağlayamayacağınız yerlere lütfen giderken çok detaylı araştırın ki insanlar sizleri garipsemesin. Alo. Evet, burada güzel bir şey daha var. Selamlaşma kültürü. Bizde de biliyorsunuz eskiden çok vardı. Bakın gittiğimiz yokuşu göstereyim. Buradan aşağı doğru iniyoruz ve bakın yine nehrimiz. Selamlaşma kültürü. Kim olursanız olun, ne olursanız olun, eğer selam verirseniz selam alıyorsunuz. Ve insanlar birbirlerine çok saygılı. Farklı bir şey söyleyeceğim. Almanlar yabancılara karşı ya da kendi içlerinde bir maske takıyorlar. Çok kibar, çok saygılı, çok efendi, çok şirin görünen bir maske takıyorlar. Ama bu kötü bir anlamda söylemiyorum bunu. Maske takıyorlar ve öncelikle sizi tanımadıkları için size karşı böyle bir duruş sergiliyorlar. Sonra o duruşu sizinle tanışıp samimi olduktan sonra kendi karakterlerini ve iç dünyalarını gösterecek hale getiriyorlar. Yani bir önlem gibi, bir ne bileyim işte herhangi bir zarar görmemek adına buna yaptıklarını düşünüyorum. Almanlar öncelikle kendilerini garantiye ve güvene alıyorlar. Yani bir kimlik yaratmışlar, bir persona. O persona üzerinden kimlik yaratıyorlar ve o kimlikle önce sizinle iletişim kuruyorlar. Sonrasında eğer o kişi sizinle samimi olursa daha sonra samimiyeti kendi kendilerini tanıtacak kadar ileriye götürüyorlar. Bakın şimdi istasyona geldik. İstasyonda öncelikle bir alt geçitten geçeceğiz ve hemen şuradan geçiyorum.
İstasyonumuza geldik. Şimdi trenimizi bekliyoruz. Bekleme süremiz biraz uzun, uzun olacak. O yüzden kusura bakmayın. Bir yirmi yedi dakikalık bekleme süremiz var. Burada öyle rahatlar yani. Hani ne zaman ne olacağı çok önemli değil onlar için. O yüzden biz de şimdi acele etmeden istasyonda trenimizi bekliyoruz. Şu evin güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar şirin değil mi? Güzel yapmışlar. <laughs> Bir de horoz bayrağı var. Hani buraların horozu benim diyor herhalde. Ee, çok şirin, çok güzel bir ev. Ee, istasyondayız. Bekleyeceğiz. Yaklaşık yirmi yedi dakika. Bir de on dakika geç kalacakmış. Uf, ayva yedik. Yapacak bir şey yok. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Birazdan yine indiğim noktada videoyu açacağım ve Flohmarkt'a doğru ilerleyeceğiz.
Information zu R B sechsundzwanzig nach Köln-Messe Deutz, Abfahrt zwölf Uhr fünfzehn, heute circa fünfzehn Minuten später.
Bakın açıklamayı da yapıyorlar. Deutsch.
Grund dafür ist eine behördliche Maßnahme.
Hmm, gecikme olduğunu söylüyor işte. Tamam. Peki görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, tren yolculuğumuz bitti. Şimdi yürüyüş kısmındayız. Ee, U N Campus diye bir bölgedeyiz şu anda. Yani Birleşmiş Milletler e, alanlarının, binalarının olduğu bir yerde. Bakın hemen göstereyim. Zef und Sei gördüğünüz gibi. E, sakin bir bölge. Birazdan alt bir caddeye geleceğiz. O caddede de her bölgeye Birleşmiş Milletler'den ve Avrupa'nın başkanlarından, Almanya'nın başkan, cumhurbaşkanı olsun, başbakanları olsun çeşitli isimler verilmiş buradaki caddelere. Ee, değişik ve hoş bir yer. Şimdi biz de yaklaşık otuz dakika sürecek olan bir yürüyüş yolundayız. Normalde otobüs var ama ben otobüse binmek istemedim. Çünkü zaten bir daha kaç defa bu yolu yürüyeceğim, kaç defa gidip geleceğim, o tartışılır. O yüzden ben de bugün böyle bir yürüyüşle oraya gitmeye karar verdim ve böyle bir yürüyüş yapıyorum şu anda. Bakın güzel bir yol, ağaçlar ve ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi hoş bir bölge, yeşillikler içinde. Şimdi uzun bir yolculuğumuz var. otuz dakika yürüyeceğiz ama çok değişik şeyler de göreceğimize inanıyorum. O yüzden beraber bakalım neler göreceğiz. Bakın söylediğim cadde burası. Burada aynı zamanda bir metro girişi de var. Yani hem trenle gidebiliyorsunuz hem de metroyla ulaşım var. Tabii metro bir yere kadar, yani Bonn'la bağlantılı yerlere kadar gidiyor. Diğerleri için trenlere binmek gerekiyor. Çünkü trenler belli bir şehirler arası gibi, ilçeler arası gibi bağlantıları da sağlıyor. Her bölgenin kendi farklı alanları var. O yüzden bu alanlar içinden gidebiliyorsunuz. Bakın güzel bir bölge. Burada değişik. Burada bir müze var. Muhtemelen burası bir kaykay ya da işte eğlence alanı diye düşünüyorum. Burada müzeler var. Şu anda yine İşlek caddelerden birindeyiz. Eğer sol tarafa doğru gidersek Bonn'a gideriz, Köln'e gideriz muhtemelen. Şu anda bakın böyle bir yoldayız. Buraya geldiğim ilk hafta da gelmiştim çünkü bir basın toplantısına katılmıştım. Bir varyete tiyatrosu vardı ve orada toplantıya, basın toplantısına katılmıştım. O yüzden burayı aşağı yukarı biliyorum. Şimdi bu caddeyi geçeceğiz. Geçer geçmez sağa doğru döneceğiz ve ilerleyeceğiz. Bakın şu anda ışığı bekliyoruz. Tabii ki her zaman olduğu gibi kurallara uyan insanların yaşadığı bir şehir olduğu için. Evet, şimdi yeşil yandı, geçiyoruz. Yine bu yolu yarım saat nasıl geri döneceğim hiç bilmiyorum ama en azından şimdilik yolda ilerleyelim. Bakın otobüsler var. Yürüne, yürümeye gerek yok ama dediğim gibi ben işin eğlencesindeyim. Birazcık yürüyeyim, açılayım, kendime geleyim diye yapıyorum. Şöyle bir haritama bakacağım. Yanlış bir yere gitmeyelim. Doğru gidiyoruz. Şimdi buradan sonra sağa döneceğiz ve yolumuz devam edecek. Bu arada Birleşmiş Milletler binalarında göreceksiniz. Tam karşıda, bilmiyorum görünüyor mu? Birleşmiş Milletler binası. Bakın ofislerin olduğu binalar diyor. Gördüğünüz gibi buralar böyle Birleşmiş Milletler'e ait alanlar mevcut. Galiba buradan döneceğiz. Yanlış anlamadıysam. Evet bakın yine göstereyim. Bir sürü yerler böyle değişik binalar var. Bakın ilginç olan şuradaki çöpleri gördünüz mü? Mavi ve sarı kafalı kutular, yani ayrışım çöpleri. Ve burada bir sürü yapmanız gereken çöp ayrıştırma işi. Bakın Winston Churchill Straße diyoruz, caddesi. Gördüğünüz gibi burada her yere farklı farklı devlet başkanlarının isimleri verilmiş ve bu da gayet şirin, gayet hoş duruyor. Evet, yürüyüşümüze devam ediyoruz. Biraz da bilgilendirme yapmaya devam edelim. Burada evet hafta sonu olduğu için biraz daha sakin. İnsanlar arabalarıyla farklı bölgelere gidebiliyor. Günün tadını çıkarıyorlar. Çünkü bizdeki gibi harala gürele dünyası yok. Bürokrasi dediğim gibi, daha önce söylediğim gibi çok ağır işliyor. Çünkü her gün çalışmıyorlar. Mesela belli ofisler işte salı, çarşamba, cuma çalışıyor. Cuma mutlaka yarım gün çalışıyorlar. Çünkü onlarda da kutsal gün kabul ediliyor. Ve saat bire kadar herkes çalışıyor. Çoğunluk diyelim daha doğrusu. E bu da ilginç bir durum. Şimdi biz yolumuza devam ediyoruz. Bu tarafa ilk defa geliyorum. Bakalım yolumuzu bulabilecek miyiz? Evet, şuradan bir dönüş var. Muhtemelen buradan döneceğiz. Ve o yoldan devam edeceğiz. Bakın şöyle bir göstereyim. Bakın çok güzel bir, <laughs> çok anlamlı bir heykel göstermek istiyorum. Hepimizin İstanbul'da zaman zaman yapmak istediği şey değil mi? Bu olabilir mi?
<laughs> Gerçekten çok anlamlı, çok anlamlı. Artık yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Ve bizler ilerlemeye devam ediyoruz. Evet, ne dedik? Bürokrasi dedik. Bürokrasi de bu şekilde anlatayım. Yani birçok insan işte işlem yaptırmak istediğinde devlet dairelerinden randevu alıyor ve o randevuları alıyor ve beklemeye başlıyor. Randevu için kağıdını veriyor. O kağıdı verdikten sonra uzunca bir süre o randevuda yapacağı işlemleri bekliyor. Ve işin kötü yanı ne biliyor musunuz? Eğer ki bir evrak eksiğiniz ya da bir şeyiniz varsa her şeyi sil baştan yapmanız gerekiyor. Bu da bir sıkıntı. Onu da söylemiş olayım. Yani hep sıkıntılı yönlerini anlatıyorum ama hani böyle dünyanın toz pembe olmadığını anlatmak adına yaptığım bir şey bu. Lütfen beni yanlış anlamayın. Bakın şu anda koskoca caddede sadece ben varım. Bu da çok ilginç değil mi arkadaşlar? Yani bir iki tane bisikletli gelip geçiyor ama koskoca caddede sadece ben varım. Bu arada müsaade ederseniz navigasyonuma da bakacağım. Çünkü yanlış bir yere gitmek istemiyorum. yirmi beş dakikalık yolumuz kalmış. Benim yürüdüğüm bu yolu birçok insan bisikletleriyle gidip geliyor. Bu da tabii ayrı bir keyif. Gittiğim yerden belki çok yorulursam şöyle bir şey de yapabilirim. Binerim bir Uber'e, gidiveririm. O da çok sıkıntı değil benim için. Bakın ufak tefek koşan ve yürüyen insanlar görüyoruz. Bu bina neymiş? Postane binası, ana binası. Gördüğünüz gibi kocaman bir bina. Aynı zamanda demin de söylediğim gibi Birleşmiş Milletler alanlarından bir tanesi. Evet, buradan sağa dönüp devam edeceğim herhalde. Bakın postanenin önünde bir postacı mı o acaba? Daha çok savaşçıya benziyor ama bakın Birleşmiş Milletler binası da burada. Flohmarkt'a gidiyoruz. Flohmarkt yani bit pazarından bakarız. Bir şey alacaksak alırız ya da almayacaksak da en azından gezmiş oluruz diye düşünüyorum. Eskiden İstanbul'da da çok vardı. Maalesef çok azal azaldı. Mesela bir tanesi yine benim videolarımda bulabileceğiniz Feriköy Bitpazarı. Orası çok güzel. Videoda da zaten detaylı bir gezdim. Eğer gezmediyseniz lütfen siz de orayı gezin. Ve biz bu arada tabii ki buraların en meşhur bit pazarlarından birine gidiyoruz. Bakın yine karşıda Kartkirche diyor. Bir kilise varmış. Her yerde kilise var arkadaşlar. Özellikle cuma ve pazar günleri kilise çanları çok uzun uzun çalıyor. Johanniter Krankenhaus diyor. Hastane varmış burada, Johanniter Hastanesi ve gördüğünüz gibi demin de söylediğim gibi gerçekten insana ihtiyaç var. İnsan yok buralarda. Muhtemelen burası daha çok iş alanları olduğu için çok fazla insan hafta sonunda burada olmuyor. Eminim ki daha fazla insan yine sağda solda iş günlerinde görülebilir. Friedrich Wilhelm Straße diyor. Yine gördüğünüz gibi Johanniter Krankenhaus diyor. Johanniter'in hastaneleri varmış burada. Sevgili arkadaşlar, biraz sizleri görüntülerle baş başa bırakmak istiyorum. Bu güzel yeşillik alan içinde. Bakın karşıda bir park var ve biz de o tarafa doğru ilerliyoruz.
İnanılmaz güzel bir parkın içinden geçiyoruz şu anda. Bundan sonrasını, yani kalan yirmi dakikalık mesafeyi çok güzel parkın içinden geçireceğiz. Bakalım, bence çok güzel görünüyor. Şimdi muhtemelen bir göl kenarı da burası. Manzarası harika. Bu parkın içinden doğru. Bakın sular çok güzel. İnsanlar yürüyüş yapıyor aşağıda. Ve gerçekten çok keyifli bir alan. Ve bakın ben sizi şu manzarayla baş başa bırakayım. Gerçekten çok hoş. Çok güzel. Nehir kenarında. Muhtemelen gideceğimiz yerde böyle bir nehir kenarı. O yüzden çok da keyifli olacak. İlerlemeye devam ediyoruz bakalım. Sizi yine isterseniz manzarayla baş başa bırakayım. Çünkü gerçekten çok güzel, çok keyifli bir alan burası.
Ve arkadaşlar büyük bir hayal kırıklığı, bir hata yapmışız. E, bitpazarı yok burada. Daha doğrusu kurulmamış olabilir. E, o yüzden sadece bir park alanı, yeşillik alanı olarak e, mevcut. O yüzden de bir hata yapmış olabiliriz. Olsun, en azından bir park görmüş olduk. Şimdi oturacağız, yemek yiyeceğiz. Sonra biraz daha parkın içinde otururuz, dinleniriz. Sonra yavaş yavaş <laughs> evimize doğru yollanırız. Gayet komik bir gün oldu. Hiç beklemiyordum böyle bir şeyi. Ee, yani bu kadar gelip de e, bir Flohmarkt bulamamak üzücü oldu. E, altıya kadar açık olduğu söylendi ama öyle bir yer yok. İşte Google'dan araştırdığımızda maalesef bu kadar oluyor. Yapacak bir şey yok yani. Umarım e, <laughs> bu videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik bu kadar olsun. E, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.